Cihan Pamuk işletmeleri.
Fikret.
Züleyha ne oldu? Ne oldu? O herif bir şey mi yaptı yoksa sana? Ne oldu?
Fikret bana yardım etmen lazım. Gerçekten yardımına ihtiyacım var.
Dinliyorum.
Boncuk! Bir çay getir bana oğlum. Usta hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çay söyledim sana da söyleyeyim mi?
Yok, kahve içiyorum ben.
Şu masanın haline bak ya. Ben bunlara her gün söylüyorum. Diyorum ki günde 2 kere tozu alınacak masanın diyorum. Burada cincik kadar toz görsem canınızı yakarım diyorum. Ama hale bak. Ne yapayım usta sen söyle şunlara.
Vallahi haklısın ama sen şimdi bırak bu tozumuzu. Neredeydin bakalım 2 günden beri?
Ben
Evet.
şehir dışındaydım ya. İşlerim vardı onları hallettim.
Ha, şehir dışında işlerim vardı yani.
Boncuk! Oğlum çay nerede kaldı? Ya bunlara iş söyle sonra peşlerinden koş Allah aşkına.
Bırak şimdi bu lafı çevirmeleri falan. Anlat bakalım ne oluyor? Sende böyle esrarengiz tavırlar falan var. Aşktan mı yoksa?
Aşk.
Evet.
Ne aşk usta? Aşk meşk. Yok öyle şeyler.
Eğer benimle paylaşmak istediğin bir şey varsa buradayım yani.
Yok. Yani aşk yok. Gerçekten yok. Yani iki gözüm ön... Usta ya. Sen benim gözüme bir baksana. Ben de aşık olacak göz var mı?
Aşk öyle gözle kulakla olacak iş değil ki Abdülkadir. Yürekten gelir. Öyle fark etmediğin anda çarpar seni.
Yani, evet. Ama bugüne kadar çarpmadıysa bundan sonra da çarpmaz herhalde.
Vallahi aşk, sevda güzel şeyler de sana gelecek işler değil, ben sana söyleyeyim.
Biliyorum. Sen aşk meşk dedik de sen ne yaptın? Konuşabildin mi Züleyha'yla?
Yok. Konuşamadım. Dinlemek bile istemedi beni. Bakalım. Er ya da geç dinleyecek. Gerçekleri öğrenecek. Gerçekleri anlatmam lazım ona Abdülkadir. Gerçekleri anlatmam lazım.
Arnavut. Eğer sensen adam gibi çık karşıma da konuşalım.
Merhaba Hakan.
Züleyha?
Böyle olmasını sen istedin. Sana söylemiştim, güzellikle halledelim dedim. Şimdi hisselerini bana devredeceksin. Verdiğim para karşılığında tabii.
Züleyha sen...
Sözümü kesme. Daha lafım bitmedi. Sonra da buradan defolup gideceksin. Çukurova'dan defolup gideceksin. Anladın mı? Anlaşma bu. Çözün ellerini. Yaz. Adnan Yaman Holding'deki hisselerimi kendi irademle değeri mukabilinde Züleyha Yaman'a devrediyorum. İsim, imza.
Sen...
Yaz. Yaz, şakam yok.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.